Şimdi gideceğimiz yerin adı ne abi? Dere Çatı. Yaylanın adı var mı?
Kestane Düzü, Sarıçam.
Sarıçam Yaylası desek olur mu?
Olur, öyle de olur.
Kısacası. Merhaba arkadaşlar. Bugün Adem abiyle birlikte sizi Sarıçam Yaylası'na götüreceğiz. Buraları en çok gezenlerden biri olarak Adem abi bize bunları gösterecek. Aynı zamanda yol üstünde çok güzel şelaleler var. Bu şelaleleri yol içinde, dere içinden geçiyorsunuz ATV. Çok güzel geçiş güzergahları var. Buralardan geçeceğiz. Güzel doğa harikası yerleri size gezdireceğiz. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.
Aha bak, yan taraftan çıkarız. Oradan geçeriz.
Düştüm şuraya. Ayıyor çok ya.
Bana bak. Motorla geri geçelim, yan taraftan çıkalım rahat rahat.
İnsanı rahatsız etmiyor.
Şelalenin yanından mı çıkalım? Buradan mı çıkalım?
Buradan çıkalım abi. Şelalenin esintisi geliyor buraya. Su esintisi geliyor buraya. Evet abi. Gerçekten çok güzel ama ha.
Derin deri, öyle o şey olduğuna bakma.
Yüzülüyor ha.
Biz çok yüzdük diyorum ya.
Şimdi o şelale ve üzerindeki küçük oluşan bir birikinti suyu gördük. Şimdi onun da üzerine geçiyoruz.
Evet.
Maalesef yasakladı. Şu dediğin kaya şu mu abi?
Evet.
Allah'ım ya, kayaya bak ya. Bu kaya orada nasıl kaldı öyle ya? Evet.
Buralarda liman olduğu söyleniyor.
Burada.
Ama ne kadar doğru ne kadar yalan bilemezsin.
Evet abi.
Eskiden denizliymiş buralar. ATV'yi çevir arkadaş.
<laughs> Hazırda olsun değil mi?
Yerim burası. Hiç yorulmaz. Ondan sonra 2 saatte bir de ATV çevirmeye çalışmayalım. <laughs>
Bu neydi abi bu şeyin taşın adı?
Tokmaca Kayası.
Tokmaca Kayası.
Evet.
Şu an buradaki en yüksek yere geldik. Genelde bu kayanın altında bol bol ayı inleri olduğu söyleniyor.
Adamlar mangal yapıyor.
Burada mı? Keşke bir tane sucuk alsaydık.
Ne alsaydık?
Sucuk.
Evet.
Oh. Abi gerçekten bayağı yüksek. Şu karşıda gözüken Akyazı mı orası?
Acele yaylası arka tarafta kalmış. Çamlıkların orada. Ha.
Şurası Davlumbaz Yaylası.
Evet.
T karşısı.
Evet.
Sülüklü Göl orada.
Tamam. Acele de bu tarafta.
Oradan böyle. Acele de burada değil mi?
Ha, şu kayanın arkası Acele işte.
Şunun arkası mı?
Evet.
He.
Sarıçam arka tarafta kaldı, şu tarafta.
Ha, buradan böyle devam mı edeceğiz?
Yok, geri döneceğiz.
Geri döneceğiz. Bu da yol üstündeki şelalelerden bir tanesi.
Emreciğim şuradan girseydik miydik acaba? Yolu var mı oranın? Şuraya bakmamız lazım. Yolu var, evet. Ne yapmışlar buraya? Bunlar işte hayvan besi bekleyip bakıyorlar ya.
Ha.
Nerede bu? Ve muazzam bir kamp alanı.
Bu abi. Devam ediyoruz mu? <laughs> Karşıya doğru.
Emre devam et, sıkıntı yok. Buraya bakar mısın?
Evet, burası Sarıçam değil mi abi?
Evet, evet.
Tam böyle gerçekten de bütün çamların ortasında hemen kenarında uçurum vadiye bakan bir manzarası var.
Gecesi başka güzeldir. Adapazarı ayağının altında.
Değil mi abi?
Evet.
Şu yukarıda kar olan yer neresi abi?
Göktepe.
Ha, Göktepe dediğin orası.
Evet. Göktepe orası. Arka taraf Taraklı, Geyve.
Şöyle göstereyim. Göktepe.
Manzarası çok güzel abi ya. Tam var ya, bir şey diyeyim mi sana? Karavanı şuraya çek. Ön cam şöyle baksın. Karşı manzara böyle gör sabah. Uyandın mı burayı gör.
Şuraya çekeceksin. Aha şuraya şuraya.
Hı hı. Aynen aynen.
Kalktım bakacaksın şöyle. Bak gece
Aa, eline kahveni al iç ya.
gece oturacaksın şurada. Bak hatta mangalını da yapmışlar burada. Akşam ışıklar yandığında yazın.
Evet evet.
Yandığında böyle var ya. Ya muazzam güzel olur burası. Ama gecesi çok soğuk olur, onu da söyleyeyim. <laughs>
Buranın konumunu alacağım şimdi.
Bu Emre aşağıda ufak bir dere var ama bayağı bir aşağıda. Yürüme 15-20 dakikamızı alır. Boş verelim. Bak nasıl biliyor musun? Dere akmıyor.
Nasıl akmıyor?
Duruyor ya.
Hı hı.
Akmıyor. Görmezsin aktı.
Allah Allah. O kadar berrak ha?
Yani İkincisi İpek yolu buradan geçiyor.
Eski İpek yolu.
Eski İpek yolu bu çamlık tam ortasında iki vadinin arasından buradan geçiyor.
Hı hı. Anladım abi.
Buranın güzelliğine bak, seslerine bak. İstesen böyle bir yer yapamazsın.
Yok abi. Çok böyle şirin bir yer ya.
Çamları görüyorsun.
Hı hı.
Gözünün alabildiğine kadar çamlık.
Abi burada otur kuş seslerini dinle.
Dediğim dere şurada bak. Çamların olduğu yer var ya.
Hı hı.
Bittiği yer. İki vadi var orada.
Burası Sarıçam mevki. Burayı da gezdik, size gösterdik az önce videolarda. Huzur dolu bir yer. Çok sakin. Tamamen doğal. Yerleşim yok. Değil mi? Burada yerleşim yok abi.
Yok. En yakın yerleşim birimi aşağı yukarı bir 20 kilometre aşağıda.
Kamp için mükemmel bir yer ama gelinmesi çok zor. Öyle çok kolay hemen ben bulurum diyebileceğiniz bir yer değil. Biraz sanki böyle doğada gizlenmiş bir yer gibi muazzam güzellikte bir yer. Tamamen doğanın içinde çam ağaçlarından efsanevi bir manzarası var. Bu manzaralar eşliğinde burada kamp yapmak çok güzel olur. Sözüm olsun size, bir gün inşallah karavanla gelip bu manzarada bir gün kamp yapacağım. Ama tabii bunu yapmak için şu koronavirüs olayları birazcık azalması lazım. Ondan sonra inşallah gelip burada bir gün konaklamayı düşünüyorum. İnşallah size keyifli bir video çıkartmışızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adem abiye de bu arada teşekkür ediyoruz bizi buraları gezdirdiği için.
Ben teşekkür ederim. 20-25 sene sonra geldim. Ben de senin sayende buralarda dolaşmış oldum.
Sağ ol abi. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ne yapıyoruz?
Dönelim abi yavaş yavaş.